İhlas mağazalarındaki saray halılarda %70, %80'e yakın indirimler başlamıştır. Elimizdeki halılar stoklarla sınırlıdır. Birçok üründe %50'lere yakın indirim devam etmektedir. Ev tekstil ürünleri Hobi marka, İstanbul marka, beyaz eşyada Samsung, Siemens, Vestel, Hotpoint'ler gelmiştir. Tüm müşterilerimizi Nazilli İhlas Evim mağazasına bekliyoruz. İhlas Evim Nazilli mağazası Türk Ocağı Caddesi numara 42'de. Kredi kartına peşin fiyatına 9 aya kadar vade yapıyoruz.